English. Speak English. Hepinize merhaba arkadaşlar. Vur. Vur. Ne gelmiş yeni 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 nerede yeni nerede? Nerede yeni? Parayla alınıyor. Ama ne? Ne? <laughs> Yarın öyle bir şey gelecek ki karakter çıkartabilecek efsanevi geliyor. Uy, oğlum bazı ışık yoluyla üç gün oldu ya. Ne? Ha. Bazı ışık yoluyla çok günler oldu ya. Nasıl uyudunuz? Ben çok güzel uyudum.
Yusuf, Zeynep, hadi kızım ödevlerini yap ondan sonra oyna. Bana hadi yavrum.
Ah neyse oynayalım.
Yusuf sana ne dedim ben?
Boş ver.
Yusuf sana ne dedim oğlum?
Bu bal bu bu bo bo mu bu mu bal mı ne? Ha, bal herhalde. Oğlum bu arada söyleyeyim.
Ne dedim oğlum?
Evet bu arada söyleyeyim ben bu hiç oynamadım.
Lan Yusuf!
Hayatımda sadece ee, ne?
Allah'ım. Oğlum! Bağırmam mı gerekiyor?
Evet. Bu arada sen gel bakayım. Sen, sen gel, sen gel, beni öldüremezsin sen. Bu çok güçlüdür. Aynen kardeşim. Oyuncak dükkanından al, alınan bir alettendir. Ama ateş attığında neden bomba çıkıyor? Ulasko. Çünkü canı istemiş. Abicim canı istemiş. Abicim canı istemiş. Dur bir atayım. Gelsin gelsin. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel. Gel. Aa, tuzak. <laughs> Tuzak ya, tuzak ya, tuzak yaptım. Tuzak bu arada çok iyiydi. Tuzak çok güzel oldu ha. Tuzak bayağı bir iyi oldu. Basket atamam. Çünkü kardeşim
Baksana basket.
çok iyi.
Kesinlikle.
Ben yapmadım, ben bir şey yapmadım.
Kesinlikle Zeynep buraya bir gelirse.
Valla valla ben bir şey yapmadım.
Zeynep!
<laughs>
Hayır.
Oh baby. Sida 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 babi sida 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 bana fina du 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 du. Ananı. Ananı söyletme ben. Oğlum nasıl ışınlandın? Tam o değil de nasıl ışınlandığını bana söyler misin kardeşim? Ya yanlışlıkla attım. Benim canım hala az benim. Ananı ya. Ananı. Ya.
Yusuf tozutma lan.
Of.
Kime oynadın? Kime oynuyor?
Kimse. Tek oynuyorum.
Kapıdan bir ses geliyor.
Zeynep'ten geliyordur o. Aa! Parmağım gözüme geldi. Oğlum çok iyi oluyor. Çok iyi oluyor. Çok iyi oluyor. Geliyor lan. Anın.
He kızım sen de.
Bu
Bugün yap dediklerini yapmazsın.
Uee.
Haydi oyun oynuyorum ben.
Hadi gel gel gel. Gel. Böyle karakterler cidden salak. Günlük D P tamamlandı. Oğlum. X P olacak. Anladım ben. Ay. Tamam, karakter Otis dışında çok iyi karakterler ve şey.
Yine yüzünü göstermeye devam ediyor. Ben bıraksam da hala yüzünü göstereceğim insanlara diyor. Bizim merhaba arkadaşlar. Lan YouTuber. Sen niye kanallarıma abone olmuyorsun? Hı? Hı? Ben de seninkine abone olmuyorum. Anana Demon. Otis öldürdü ya. Da tü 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 tü. Oğlum buraya değmediler ya. Amına. Sekiz, sekiz bit olduğundan pinim pim. Tin ti tin ti ti tin ti ti vattı. Ti pe ti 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 vattı. Ti pe ti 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 vardı. Pi ti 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 pi ti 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 toktu. Şimdi sekiz biti ne zaman açabiliriz? sekiz biti iki bin kupada açabiliriz. O zaman bana altı yüz yetmiş kupa lazım. altı yüz altmış iki, yedi yüz altmış iki lazım. Ondan sonra da Frank. Frank abakum mu? Ananı. Frank'i alçıcı. Alçacağım, alçacağım. Sonra da abi
Max to the max!
Max Max. Şu an Yunus e, Leon, Crow veya Spike açıyor. Yunus girmiş mi? Bir hala girmemiş. Neyse arkadaşlar bu kadar da görüşürüz. Bye.